Gol be! Gol işte bu be! Bu Dzeko'yu var ya, ben yetiştirdim.
Ne alaka abi ya? Nasıl sen yetiştirdin?
Atıyor.
Evet oğlum, ben yetiştirdim. Ben olmasam sahada yoktu o.
Abi adam Bosnalı ya. Nerede buldun da yetiştirdin?
Beykoz'da. Dedim bu kesin maça geç kaldı. Tam almışım Aygaz'dan yüz oktan gazı. Çıktım. Arabası yolda kalmış.
Ne olmuş?
Plastik. E, maça yetişecek. Dedim gel ben seni yetiştiririm. Bir bastım, sağdan girdim, soldan çıktım. Yokuş, mokuş, dere tepe düz. Arabada gidiyor ama.
Ee niye durdun?
Gişelerdeyiz. Oradan gazladım. Kestirmeye daldım. Ara yola girdim. Rampadan çıktım. Ana yola derken karşımda Fenerbahçe Can Bartu tesisleri. Zor oldu ama yetiştirdim.
E bir Dzeko kolay yetişmiyor.
Aygaz Otogaz'dan yüz oktan. En zorlu koşullarda bile en az yüz oktanı garanti ediyor. Yokuşta ani hızlanmada üstün performans sunuyor.